Herkese iyi akşamlar. Aranızdan bazı çılgınlar Nvidia'nın bilançosu öncesinde işlem yapmak istiyor. Bazıları kontratlar satın almış ve muhtemelen yaşanacak büyük volatilite öncesinde son ihtimalleri değerlendirmemi istedi. Ve ben de bu nedenle bilançoya doğru giderken son hazırlıkları yapacağım, sizlere aktaracağım. Muhtemel senaryolar üzerinde konuşacağım. Hadi yayınımıza başlayalım. Öncelikli olarak bu bilançoda beklenti, daha doğrusu Nvidia'nın burada bize sunduğu beklenti 54 milyar dolardı. Piyasanın beklentisi ise gelirlerin 54.8 milyar dolarlık bir seviyede olması. Burada yıllık büyümenin %56 civarında olması bekleniyor. Şimdi gelelim hisse başına kazanca. Bakın non-GAAP dediğimizde piyasanın odaklandığı yerde Nvidia aylardır, yıllardır manipülasyon yapıyor. Muhasebe oyunlarıyla gelirleri olduğundan daha yüksek, tek seferlik giderleri göstererek veya gelir kalemlerini olacakmış gibi göstererek aylardır piyasayı manipüle ediyor. Bu nedenle beklenti 1.25 Wall Street tarafından, Nvidia'nın guidance'ı ise 1.22 idi. Ne gelir bilmiyorum ama ne açıklarsa açıklasın Nvidia benim gözümde dolandırıcı bir şirket, açıklayacağı hiçbir şeye inanmam. Brüt marja baktığımızda yine burada da türlü oyunlar yaptığını geçen sefer de size aktardım. Özellikle Çin'e satış yapmamasına rağmen sanki satış yapıyormuş gibi gösterip hem gelirleri hem de marjı oynatmayı başarmıştı. Beklenti 73.68 piyasada ve Nvidia'da 73.5'lik bir geleceğe yönelik beklenti sunmuştu bir önceki bilançoda. Data center, veri merkezleri. Son bilançoda veri merkezlerindeki gelir büyümesi azalmıştı. AMD'de azalmıştı. Şimdi Nvidia'da da yine buna benzer bir senaryonun olma ihtimali var. Bakın piyasanın küçük hataları bile tolere etme ihtimalinin oldukça düşük olduğunu söyleyeyim. Nvidia 40 milyar doların üstünde bir data center geliri iddia etmişti bir önceki çeyrekte beklentiler açısından. Wall Street ise 50 milyar dolara yakın bir data center geliri bekliyor. Bakalım bu gerçekleşecek mi? Opsiyon piyasaları ise Nvidia için hazır. 320 milyar dolarlık piyasa pozisyonu opsiyonlar aracılığıyla şekillenmiş durumda. Daha bugün de eklenecek. Yani bu rakam muhtemelen 500 milyar dolara ulaşacaktır. 30 günlük put call hacminde oran 0.58. Yani alıcıların çoğunluğu call tarafında. Bu ne demek? Nvidia'nın bilanço sonrasında yükseleceğini düşünen insan sayısı, kurumsal yatırımcı sayısı düşeceğini düşünenlerden daha fazla. Bilanço sonrasında opsiyon piyasalarında %8'lik bir fiyat hareketi bekleniyor.
%8 deyip geçmeyin. Sıradan bir şirket olsa %8 ne ki? Yani bir şey değiştirmez. Nvidia'da milyarlarca dolarlık hareketten bahsediyoruz. O nedenle çok yüksek bir rakam. Opsiyon piyasası hareket bekliyor ama bu hareketin yönü belli değil. O nedenle ne diyoruz? Büyük hareket mümkün ama bu da büyük risk anlamına gelir. Şimdi bakın, opsiyon piyasalarını gösterelim. Şu anda in the money calls 383 bin kontrat. On the money 1 milyonun üstünde. Putlara baktığımızda toplam 1 milyonluk bir kontrat sayısı adedini görüyoruz ve zaten burada da grafikte de gördüğünüz üzere özellikle dün itibariyle 200 call işlemleri 21 Kasım 2025 için yaklaşık 96 bin kontrat satın alınmış. Yani ben bunu söylerken inanamıyorum. 96 bin kontrat 200 call işlemi dün itibariyle yapılmış. Ve genelde zaten gördüğünüz üzere 210 var, 215 var ve birçok aşamada call'lara büyük bir alım geldiğini görmüşüz. Şimdi gelelim Open Interest'e. Open Interest call veya short anlamında yatırımcı talebini gösteriyor. Satış veya alış yönünde. Şu anda neyi görüyoruz? Dün itibariyle yine önemli rakam 200 seviyesi. Kısacası piyasada 200'de büyük bir hareketlilik var ve muhtemelen yön yukarıda 200, aşağıdaysa 160 tarafına olacaktır. Son olarak opsiyon piyasalarında işlem yapacak olanlar için söylüyorum. Kontrata giriyorken en ağır darbeyi nerede yiyorsunuz? Out of the money. Buralar 300'lerde falan. En az darbeyi almak istiyorsanız burada da gördüğünüz üzere 180'deki opsiyon kontratları, yani on the money'e oldukça yakın, at the money de diyebiliriz. 180'de en az darbeyi alacaksınız. Bu nedenle Nvidia yukarı veya aşağı değil de hareket etmezse out of the money olanlar 200'ler, 160'lar büyük zarar yazacak. Neden? Implied volatility'nin çökmesi sonrasında. Ama 180'de olursanız yine zarar yazacaksınız. Fakat zararın büyüklüğü en az 180 civarında olacaktır. Bu da risk yerine biraz daha güvenli oynamak isteyenlerin kullanabileceği bir grafik. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim odaklanması gereken ana noktalara. Veri merkezi, data center'lar, Nvidia'nın B200 yani Blackwell çiplerinin üretim ve satışları, marj ve karlılık. Yüksek bir marj oranı bekleniyor ama Talep azalır. Arz artıyorsa marjlar düşer. Neden? Fiyatta indirime gitmek zorundasınız. Bakalım gerçekleşiyor mu? Çünkü Nvidia'nın çiplerine yerine başka çiplere odaklanan şirket ve ülke sayısı giderek artacaktır. Geleceğe yönelik beklentiler, guidance ne olacak? Bir sonraki çeyrekte yine talep yukarıda kalabilecek mi? Jeopolitik riskler, Çin olayı ve özellikle Çin'de artık kimsenin Nvidia'nın pahalı çiplerini kullanmıyor oluşu. Alibaba ve benzeri şirketlere, Tencent'te, Baidu'da Çin devleti uyardı. Nvidia'nın güvenlik riski, milli güvenlik riski taşıdığını iddia ederek Çinli şirketlere Nvidia çiplerinden uzak durun dedi ve Çinli şirketler de kendi çiplerini üretiyorlar. Şimdi grafiklere odaklandığımızda neyi görüyoruz? Yükseliş trendi bozuldu falan filan. Bu noktada teknik analizin hiçbir önemi yok. Artık sadece temel analizin önemi var ve özellikle Nvidia'nın son 2 haftada ortalama %4'lük bir hareket yaptığını gözlemliyoruz. Gerçekleşen volatilite sadece 45. Bu ne demek oluyor? Move expansion, yani büyük bir volatilite patlaması için ortam hazır. Henüz daha risklerin fiyatlanmadığını görüyoruz. Ve volatility percentile yukarı yönlü trendi son bir haftada bozuldu. Neden bozuldu? Bilançoya doğru giderken artık yavaş yavaş kontratlarda pozisyonlar alındı, hedge'ler tamamlandı, bilançoyu bekleme süreci başladı. Ve bir diğer önemli konu, tekrar söylüyorum, burada volatilite persentili 59 seviyesinde, yani patlama için ortam gayet müsait. Nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz. Ve son olarak RSI'na baktığımızda net bir şekilde bunun düşüş trendi olduğunu söyleyebiliyoruz. Düşüş trendi derken zaten görüyorsunuz birinci zirve, ikinci zirve, üçüncü zirve ve bundan sonra zaten zirveler hep daha düşük yerlerden oluşmuş. RSI için de aynısı geçerli. Bakalım Nvidia kırılımını hangi yönde yapacak? Ve son olarak uyarıyorum. Opsiyon piyasalarında en az darbeyi almak istiyorsanız, diyelim ki burada hareket olmadı. Zaten son 4 bilançodur Nvidia'nın bilançoları oldukça sıradan, volatilite olmadan geçiyor. Diyelim ki bu sefer de öyle oldu. O zaman 180'de işlem yapmanız gerekir. Ama risk almak isteyenler yukarıda 200, aşağıda 160 dolar önemli fırsatlar sunuyor olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Akşam herkese açık yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.